ToyaPos programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ToyaPos programını beraber tanıyacağız. Hangi menünün ne amaçla konulduğu hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle ToyaPos nedir? ToyaPos, restoran, market ve zincir mağazalarda terazi veyahut da adetli satışlarda gerçekleştirilen en kolay, en pratik çözüm sistemidir. Öncelikle ekranımızın birinci sırasında yer alan satış ekranından devam edelim. Hızlı satış ekranımızda belirli kategorilere ayrılmış ürünlerimiz mevcuttur. Bu ürünlerimiz adetli satış da yapabilir, terazi mantığıyla da çalışabilir. Öncelikle menülerimizin ne işe yaradığını tek tek inceleyelim. Satış ekranımıza eklenen herhangi bir ürünü soldan kaldırabiliriz. Satış ekranımızda bulunan herhangi bir ürünü arttırıp veya azaltabiliriz. Ya da mevcut ürünleri tamamıyla fiş iptali sağlamak için belge iptal menüsünden yararlanabiliriz. Eklediğimiz ürünlerin tahsilatını sağlayabilmek için tahsilat menüsünden nakit veya kart seçeneklerini seçebilirsiniz. Gerekli ödeme seçeneği seçildikten sonra gerekli fişin çıkıp çıkmayacağı konusunda sizden onay bekler. Ödeme yöntemlerimizin genelde tamamı ödendi. Peki kısmi ödeme nasıl yapılır? Ödeme seçeneklerinizi kısmi ödeme yapabilirsiniz. Kısmi ödemek için tekrar tahsilat menüsünü tıklıyoruz. Ödeme yapmak istediğimiz ürünü seçiyoruz. Kısmi ödemelerde seçilen ürün sağ taraftan nakit veya kart seçenekleriyle belirtilir. Seçilen ürünü ödeme yöntemiyle belirliyoruz. Ödeme yapıldıktan sonra ürünün üzerinde çizgi işaretiyle ödendiğiyle ilgili bilgilendirme yapılır. Kafelere masalar adisyon açabilmek için bu ekrandan yararlanıyoruz. Şu an salon 1'e ürün ekliyoruz. Ürünlerimiz eklendikten sonra kaydete tıklayarak bir başka masaya tekrar adisyon açabiliyoruz. Farklı bir müşterimize tekrar salon 14'ten hesap açıyoruz.
Peki salon 1 ile salon 14'ün hesabını nasıl birleştirebiliriz? Tekrar salon 1'e giriş yapıyoruz ve birleştir butonuna tıklıyoruz. Salon 1'i tıklayarak salon 14'ün üzerine geldikten sonra masaları birleştirmek için bir uyarı butonu gelecek. Onayla dediğimiz anda bütün hesaplar salon 14'ün üzerinden gerçekleştirilecek. Salon 1 hesabımızdaki ürünlerimiz salon 14'ün hesabına eklendi.